Bir dakika.
Aman. Yeniden başlayayım.
He ya.
Ya bu sazın bu gitmez ama.
Gider gider. Evet. Bursa İnegöl'deyiz. Değerli Posoflu Ozan şairlerle birlikteyiz. Sağ olsun Menduh Ustamız burada. Açık Üzeyir Köyü'nden, Nihat Usta Badele'den, Olgun Usta Satlel Köyü'nden ve Şekeroğlu sizleri selamlıyoruz. Tam olarak Bursa İnegöl Cerah yakınlarındayız değerli dostlar.
Vallahi bu bahçede konuşayım mı Şekeroğlu?
Buyurun, ya, kayıttayız.
Vallahi bu güzel ustadların yanında bu benim gibi çömez adam saz eline aldı. <laughs> Sazın tellerine uyamıyorum ama ben hele çobanlar nasıl dağda kaptırdıysa ben öyle söylüyorum.
İçimizde gene Eyvallah eyvallah. İçimizde gene
Saz ustaları kusura bakmayın yani.
Gene içimizde en sağlam sensin.
Estağfurullah.
<laughs> İkinci bölümdeyiz. Şu an.
Buradan bu alandan bizi de her kim nerede izliyorsa canı gönülden selam, sevgiler gönderiyoruz.
Eyvallah. Aleykümselam.
Ustadımızın bahçesinden çayımızı içtik, yemek yedik, hatta meyveleri de yedik.
Evet.
Ceplerimize de doldurduk. Ha şimdi benim iki cebimde dolu. <laughs> Eğer ararsalar giden de iş kötü.
Evet. Buyurun.
Şimdi de bir ağlamaya türküsü var. Onu söyleyeceğiz. Nihat Usta'yla arkadaşlık edecek.
Eyvallah. Buyurun.
Ondan sonra yavaş yavaş giderseler gider.
Buyurun.
Yoksa burada yatakta var, yorgan da var.
Yeri var yatak.
İnsan da gitmek istemiyor. Hakikaten güzel bir yer. Yayla gibi bir yerdeyiz.
Ben hanımdan korkmam ama müsaade de aldık yani ondan.
Hakikaten. Eyvallah.
Sazda Nihat Usta'nın sazı, bakalım bir şeyler söylemeye çalışalım. Ağlama yar, ağlama, mavi yazma bağlama. Ağlama yar, ağlama, mavi yazma bağlama. Mavi yazma solar anam,
Tez ciğerimi
dağlama.
Mavi
Mavi yazma solar anam,
tez ciğerimi
dağlama.
Nasıl bir derik tarafı?
Ayvanar olan da gel.
Ha. Ayvalar olan da gel anayım, bahçe var olan da gel. Ayvalar olan da gel anayım, bahçe var olan da gel. Hastalandım, gelmedin anam,
Bari can
veren de gel.
Hastalandım, gelmedin anam, bari can veren de gel.
Dağlar ile, dağlar ile. Bağlayalım.
Dağlar seni delik delik delerim, delerim. Halbur alır toprağını elerim aman aman, elerim aman aman, dumanlı dağlar. Dağlar seninle karanlık ardı var, ardı var. Söylesene. Ben söyleyeyim. Ardın sıra meler meler gelirim aman aman, gelirim aman aman, dumanlı dağlar. Araz araz kan araz, Bingöl'den kalkan araz. Al sevdanı başımdan, Hazarda çalkan araz. Havada da sesimiz açıldı ha.
Evet, evet.
Araza vurdum teşti, Araz bulandı geçti. Muhammed halam kızı, benim de vaktim geçti. Muhammed halam kızı, benim de vaktim geçti. Aman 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 aman. Sallana sallana Ayşe'den düş deve attı, aşkının ateşi dilimi etti. Aman aman. Niye danışmırsan beğendin ne, yabancı değilim korku ettim. Uy uy uy.
<laughs> Sen söyle söyle ya bana.
Güzel söylüyordun, devam etsene.
Allah söyle söyle güzel devam etsene ya.
Biz bugün seni dinlemeye geldik.
Ya.
Buyurun. Benimkisi bir.
Sevdadır sevda.
Ya şimdi üşüyorum, şey versene. Telefonu versene.
Onun bir hikayesini anlat da Menduh Ustam. Yani sepetine Aşık rahmetli Aşık Üzeyir.
Ben şey yaptım, vurayım da oğlum sonra.
Evet. Yo, hikayesini anlatsın da ondan sonra türküsünü söylersin. Evet.
Rahmetli Üzeyir Dede Badeli bir ozan olduğu için, hak kaşığı olduğu için tutuyorlar bunun sevgilisini. Başkaları gelin ediyorlar, kaçırıyorlar daha doğrusu. Üzeyir Dede de bir gün üzüntüsünden tabii dayısının kızı, dayısının kızı.
Hunemisli değil mi sevgilisi? Hunemis. Komşu köy. Komşu köy. Hı.
Üşümeye başladım herhalde.
Üşüdüm ya.
Ha, dayısının kızı nihayetinde bir diyorlar ki ya bunu meşgul etme için bu hayvanları saman versin, işte onlarla ilgilensin, meşguliyet olsun da ondan sonra şey yapsın, belki bir feragat gelir diyor.
Hı. Evet.
Bir gün kış zamanı merege gidiyorum diye sepeti omuzuna alıyor. Omuzuna alıyor, Hunemis'e gidiyor. Gençler bunu görüyor, bazıları gülüyor. Anlayanlar üzülüyorlar tabii.
Yani aklı gene sevgilisi.
He. Tabii. O zaman işte bu türküyü söylüyor.
Sevdiği kızda.
O türküyü de Nihat Usta'dan dinleyeceğiz.
Evet.
Bulabilirse.
Sepetle dalıyor yani. Sepetle kış günü dalarak Hunemis'e kadar gidiyor.
Tabii sepet omuzunda. Evet. Evet.
Hunemisler soruyor. Üzeyir Usta bu sepet.
Ya adam titremeye bak.
Evet.
Vallahi üşüdüm ya.
Nerede bulamadım ya.
Bu aşkın elinden amana geldim.
Evet.
Bu
Evet.
Evet.
hakikaten üşüyor ya.
Vallahi üşüdüm abi ya.
<laughs> Şimdi biraz hakikaten serinlendi ya dostlar.
Şey,
Gördüğünüz gibi.
Dolaşırım gözüm dolu yaşına, <laughs> bu ıssız ellerde yar diye diye, yar diye diye.
bulmuştum ben bunu.
Nereye sığın aman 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 dertli başına, bu ıssız çöllerde yar diye diye.
Evet.
Söyle söyle.
O yarı insafa getiremedim, alıp benim ile götüremedim, götüremedim. Olgun usta konuşa konuşa bitiremedim. Şu yalan dünyada yar diye diye.
Eyvallah.
Ben de sanatçı bilmem ne gün gülecek, akan gözyaşımı ne gün silecek, kimler silecek. Söz vermişti yarım hemen gelecek, dertliyim insafa gel diye diye. Ustad ne oluyor ya, üşüyorsun ya.
Vallahi üşüdüm ya.
Evet, hava soğudu
Hadi.
Oturdum iyice.
biraz. Evet, az önce dostlar sağ olsun Menduh Usta biraz hikayesini anlattı. Bu Sevdadır Sevda'nın eserinin aslında evet bir hikayesi var. Onu kısaca anlattı. Onun türküsünü daha sonra Üzeyir Usta Sevdadır Sevda diye yazıyor. Yani bunun hikayesi var. Kısaca Menduh Usta anlattı. Şimdi türküsünü dinleyeceğiz Nihat Usta'dan.
Türküyü de Nihat Usta bestelemişti.
Evet, beste <laughs> Nihat Usta'ya. Bakalım inşallah beğenirsiniz.
Gönül mecnun olmuş yollara saldım. Bu kışın elinden amana kaldım. Omuzda sepetim zamana geldim. Gülmeyin dostlarım, sevdadır sevda, sevdadır sevda, sevdadır sevda, sevdadır sevda. Gülmeyin dostlarım, sevdadır sevda, sevdadır sevda, sevdadır sevda, sevdadır sevda.
Çok var ol.
Aklımı başımdan alıp götüren, bir derdime, bir derdimi 100.000 derde getiren, bu dünyayı başıma kara getiren, gülmeyin dostlarım, sevdadır sevda, sevdadır sevda, sevdadır sevda, sevdadır sevda.
Başıma getiren ayın dostları.
Gülmeyin dostlarım,
Gülmeyin dostlarım, sevdadır sevda, sevdadır sevda, sevdadır sevda, sevdadır sevda. Üzeyir fakirim civan yaşında, 20'sinde saç ağardı başımda. Ölüm fırtınası eser karşımda. Gülmeyin dostlarım, sevdadır sevda, sevdadır sevda, sevdadır sevda, sevdadır sevda.
Ölüm fırtınası eser karşımda.
Gülmeyin dostlarım, sevdadır sevda, sevdadır sevda, sevdadır sevda, sevdadır sevda.
Sevda. Eyvallah. Çok var olun.
Var olasın, var olasın.
Var olun.
Size sağ olun.
Gönlünüze sağlık.
Dur şu şeyi de söyleyeceğim. Gülcüm sen bir şey yap.
Evet. Değerli dostlar.
Enver abinin şeyi vardı ya.
Devam ediyoruz.
Üşümeyi biraz hafifletti.
He.
Evet.
Geçti ben şey. Ökçobanoğlu'nun Geçti Benden diye bir şiiri varmış abi.
He.
Onu ayağında Enver abi bir şiir yazmıştı.
Şimdi Nihat Usta devam edecek.
Bana dedi ki onu bir
Hava soğudu değerli dostlar. Düne göre inanın 15-20 derece düştü hava. Evet, şu an İnegöl'deyiz. Tam Cerrah'a yakın bir yerdeyiz. Güzel bir yer. Posof'u inanın Posof'u andıran bir yer. Gerçekten şu an
hayat güzel, ömür kısa, geçti benden, geçti benden. Gençlik geçti etme tasa, geçti benden, geçti benden. Bu şiiri Posof'un eski postacılarından Enver Aşçı üstadımız yazmış. Ben de nacizane kendimce bestelemeye çalıştım. Bakalım o ne yazmış, ben de nasıl söylemişim.
eyvallah.
Hayat güzel, ömür kısa, geçti benden, geçti benden, gençlik geçti, etme tasa, geçti benden, geçti benden, geçti benden, geçti benden, geçti benden, geçti benden, gençlik geçti, etme tasa, geçti benden, Hazan vurdu bağlar sarı, ömür geçti oldu yarı. Neylerim ki dünya varı, geçti benden, geçti benden, geçti benden, geçti benden, geçti benden, geçti benden. Neylerim ki dünya varı, geçti benden, geçti benden, geçti benden, geçti benden, geçti benden, geçti benden. Neylerim ki dünya varı, geçti benden, geçti benden. Enver aklar düştü yaşa, ben de çıktım 60 yaşa. Ömür aktı gitti boşa, geçti benden, geçti benden, geçti benden, geçti benden, geçti benden, geçti benden. Ömür aktı gitti boşa, geçti benden, geçti benden, geçti benden, geçti benden, geçti benden, geçti benden. Ömür aktı Geçti benden, geçti benden.
Gel gel Menduh ustam. Gel.
Yeter edelim.
Hele.
Hem ustad üşüdü hem de Olgun Usta'nın herhalde ki evden şeyi var.
Öyle mi?
Evet.
Çağıranları var, misafir falan mı vardı?
Bugün
Ben zamanım var. Ben hanımdan müsaade aldım.
Bugünlük bu kadar diyelim.
Evet, bugünlük bu kadar.
Evet, izin süresi bitiyormuş ustaların.
Nihat Usta hem üşüdü.
Yok, Nihat Usta daha yeni ısındı.
Ya ben evde çadı yedim de onun üşümedim.
Evet, değerli dostlar, tekrar Menduh ustamıza, yine Olgun ustamıza teşekkür ediyoruz. Güzel bir gün oldu. Ustalardan eserler söyledik.
Daha ne oldu?
Muhabbet ettik.
Yarım saat sonra gelirim.
Evet, gördüğünüz gibi güzel bir yerdeyiz.
Ustadım bunu da topluyor muyuz?
Tabii, onları.
Evet, şimdilik sizleri Bursa İnegöl'den selamlıyoruz. İnşallah başka bir çekimde yine böyle güzel muhabbetli, sazlı, sözlü, muhabbetli ortamda görüşmek üzere diyelim.
Vay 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 vay.
Evet. Menduh Ustam, son sözlerini alalım.
Valla ben herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz de sana,
Ustalarımın üçüne de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sazıyla sözüyle Nihat Usta'ma, Olgun Kaya Usta'ma, Ustad Şekeroğlu'na, valla bana bu güzelliği yaşattıkları için hepsini de bağrıma basıyorum.
Siz de çok sağ olun. Eyvallah.
Ben bunlardan büyük olduğum için çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok güzel bir yer. Yalnız meyvelerini yedik, yemeklerini yedik, çaylarını içtik.
Evet.
Hepsinden helallik istiyorum. Hiçbir katkım olmadı.
Ya estağfurullah. Sizin sözün, sazınız, sözünüz.
Bu güzelliklerin yanında ben biraz mahcup oldum ama ki ne yapalım? Aflarına sığınıyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Size sağ olun.
Bizi duyan dostların hepsine ayrı ayrı.
Posof'tan Paris'e kadar diyelim.
Dünyanın neresinde ve insanlar bizi izliyorsa dost olsun olmasın herkese sevgi selamlar.
Eyvallah. Çok sağ ol Menduh Ustam. Sizin de elinize emeğinize sağlık. İnşallah başka bir çekimde görüşmek üzere. Nihat Ustam, sen de çok sağ ol.
Bunları götürelim.
Abi herkese selam olsun.
Evet. Daha yeni ısınmıştı Nihat Ustamız ama bu,
Nihat Usta, sen
Başka bir zaman inşallah.
Başka bir zaman.
Çanta senin mi?
Benim abi.
Evet, Olgun Usta, sen de çok sağ ol.
Alayım çantayı abi.
Herkese selamlar diyelim.
Bizden
Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle bir Olgun Usta'yla bizi böyle üçlü bizi çek.
Ben böyle yukarıda durayım, boyum kısa ya.
Estağfurullah, estağfurullah.
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir kareyle herkesi selamlayalım.
Estağfurullah.
Ondan sonra resimler çekileceğiz. Başka bir çekimde görüşmek üzere değerli dostlar. Herkese Bursa'dan, İnegöl'den selamlar diyelim.
Bizden selam olsun herkese.
Tamam.
Hayırlı akşamlar.